Unreal Engine kullanıcılarının yarattığı, Epic Games'in biz için satın aldığı beş adet ücretsiz paket ile birlikteyim. iki senedir olduğu gibi bu ayda sizlerle beraber bu beş paketi indirip test edeceğiz. Ve bu video ile beraber Ocak iki bin yirmi birden beri devam ettirmiş olduğumuz serimizin yirmi dördüncü ayındayız. Toplamda yüz yirmi paket inceledik sizlerle beraber. iki bin yirmi üçte de bu serinin devam etmesi için, e, sizin önerilerinize ihtiyacım var. Neleri daha iyi yapabilirim, neleri değiştirebilirim, neleri geliştirebilirim? Lütfen bu videonun altına yorumlarınızı eksik etmeyin. Her yorumunuza mutlaka cevap vermeye çalışacağım. Hemen geçelim paketlere. İlk paketimiz bu ayın stilize paketlerinden Stylized Dynamic Nature. Çok güzel hand-painted texture'lara sahip bir paketmiş gibi görünüyor. Ee, seviyorum aslında stilize paketleri. Pek kullanmasam da, kullanmaya nasip olmasa da gerçekten çok tatlı görünüyor. Bunun dışarısında, e, rüzgar parametresi de var. Yani meshlerinizi rüzgarla hareket de ettirebiliyorsunuz. Sadece işte ağaçlar, çamlar falan değil. Genel olarak sahnedeki çoğu şeyi etkilediğinden bahsediyor. Ve çoğu master materyalden türediği için sahnenizin tüm rengini tek bir parametreyle değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca, e, bulutlarda üç D, e, ve Niagara ile çalışıyormuş. Bunlar da rüzgarla beraber işte hız, renk ve scale'den değişiyor. Ayrıca şöyle bıdık bir şey de var. Kuwahara filter diye geçiyormuş. Stilize bir painting, e, efekt veriyor. Bu tamamen post process'te çalışıyor. Yani sizin de sahnelerinizde çalıştırabilirsiniz diye düşünüyorum. Hemen bir projemize ekleyelim bakalım. Projemize Kobo Nature klasörü eklendi. Buradan Maps klasörünü arıyorum. Levels diye açmışlar. Demo klasör, demo map'ini açıyorum. Ee, bakalım ne kadar hızlı açılacak. Map açıldığında görüşürüz. Map'imiz açıldı. Yani söyleyebileceğim tek şey çok garip ve çok güzel göründü. Bu shader'ından ağaçlara, zemindeki texture'lara, yani çok şık görünüyor ama ışık, ışık build'i var gerçi ama, e, landscape'in fiziksel materyalini çözdürmemişler. Dert değil. E, rüzgarlar şuradaki, e, küçük, bakın şöyle sanki bir brush hareket ediyormuş gibi rüzgarlar var. E, ağaçlarımızdaki bu wind efektini de görüyorsunuz. Şimdi hemen bir gezelim şöyle. Burada bir mavimsi bir environment yapmışlar. Onun dışında şurada bir de küçük adamız var. Daha böyle, e, yeşilli. Bir de şurada artık yemyeşil üç farklı ada yapmışlar. Ben şimdi bir play'e basmak istiyorum. Durumlar ne bakalım, herhangi bir yere player start koymuşlar mı? Koymamışlar ama suyun altında doğduk. Şuradan yukarıya çıkabilecek miyiz bakalım. Çık. Ee, yani birazcık küçük.
Ağaçlar falan. E, benden kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Yani karakterin boyu zaten sabit. E, büyük ihtimal bu environment daha e, stilize olduğu için belki küçük bir işte ne bileyim cücedir, hobbittir. O tarz bir ırk için yapmış olabilirler belki. Onun dışında collision'larda hafif sorun yaşıyorum şu anda. Ama onlar dışında gerçekten şık görünüyor. Hatta post process efekti e, manakini de etkiledi. Yani o da stilize hale geldi. E, şöyle hemen suyun altından bile diğer iki tarafa gideyim. Sesimden de anlaşılacağı üzere birazcık rahatsızım. O yüzden zaten kamera falan açmadım, kusura bakmayın. Bu şekilde hızlıca en azından bu ayın paketlerini de es geçmemiş oluruz diye düşünüyorum. Ben çok beğendim. Sizin yorumlarınız ne bu paket hakkında? E, merak etmiyor değilim açıkçası. E, başka da bir olayı yok. Bir de şu rüzgar efektine bakmak istiyorum. Nasıl çalışıyor? Bu bir master instance, e, material instance. Master materyaline geldiğimizde şurada World Position Offset ile bir rüzgar hesaplatıyorlardır diye düşünüyorum. Aynen Wind Influence'da. Yani buradan da nasıl objelerde wind e, rüzgar efekti yapılabilir? Buradaki node'lara bakarak kullanabilirsiniz. Onun dışında normal ve base color var. Başka bir şey yok. Paketimiz böyleydi. Bir sonraki pakete geçebiliriz. İkinci paketimiz Stylized Cube World. Platformer diyor. Ancak sadece mesh mi veriyor bilmiyorum. Bir aşağıdan detaylara bakmak istiyorum. E, modeller var diyor. Prop'lar var. Power-up'lar var. on tane de blueprint item var diyor. Aslında gameplay'den çok yine bir game environment. E, küpten oluşan bir hani böyle stilize büyük voxellerden oluşan bir stilize environment paketi. E, projemize ekleyip hemen inceleyelim. Projemizin altına platformer alt Stylized Cube World alt Vol bir diye bir e, klasör geldi. Toplamda beş tane map varmış. Şöyle hemen map altı ile başlayalım. Side scroller diyor. E, map'imiz açılsın. Evet, bakalım neyimiz var. Bildiğiniz e, herhangi bir side scroller oyunda görebileceğiniz Mario vari, hatta yani Mario level'ına çok da benziyor. Hemen play'e basmak istiyorum. Çok tatlı. Normalde tabii kamerayı mamerayı ayarlamanız lazım ama ha, bunları da alabiliyoruz. Güzel çalışıyorlar. Büyük ihtimal herhangi bir ha, bak çok tatlı bir tane Mario modeli bulup çok rahat şey yapılabilir burada. Aa işte. Hemen bir bitireyim şunu hızlıca. Merak ettim. Neler var peki söyleyelim. Spike var. Ee, şuradaki kapılar mapılar büyük ihtimal etkileşime geçilmez. Şöyle bir launcher var. Onun dışında işte coinler var. Ee, şöyle bir bakalım hemen. Başka neler var? Su var. Şurada yıldız var. Yıldız ne yapıyor bilmiyorum. Hemen koduna da bakarız aslında. Sadece bunlar coin mi veriyor?
Hiçbir şey vermiyor. Destroylanıyor. Şu anda hiçbir faydası yok. Yani power up kodlarını falan da sizin yazmanız lazım. Şöyle yukarıya aşağı oynayan bir e, platform var. Hızlandırma şeyi var. Şurada daha hızlı koşuyorsunuz. Böyle bir map. Bir de map sıfır bire bakalım. Neymiş? Bunda da bildiğiniz e, third person olarak oynayabileceğiniz ya da işte first person. Uf, ışık ne kadar exposure yüksek ya. Bir söyleyeyim mi? Çok tatlı. Bayağı tatlı. Ben beğendim bu paket. Yani e, ihtiyacım olur mu bilmiyorum. Kullanır mıyım? Ama bunu kullanabileceğiniz çok çok fazla proje var. Yani bir kazma şeyi koyarak çok rahat bir Minecraft klonu <laughs> yapabilirsiniz. Hani procedural üretemezsiniz belki ama hızlıca çok rahat bir e, konsept oyun yapabilirsiniz ya da prototip çıkarabilirsiniz. Gözünüz daha fazla kanamadan diğer map'lere de hızlıca geçeceğim. Sonrasında diğer projeye geçebiliriz. Bir de şöyle daha yapraksı bir map var. Genelde ama stilinin ne olduğunu az çok anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, kapatabiliriz bence. Çok tatlı görünüyor. Sonraki pakette görüşmek üzere. Bu ayın üçüncü stilize paketi Stylized Truck Pack. Bu sefer de arkadaşım kamyon vermişler bize. Sağ olsunlar. İşte harç arabası, tamamen materyallerini, renk, rengini materyalden değiştiriyorsunuz. Aynı arabanın e, arkasının değişmiş versiyonları var. Bir de taşıdıkları yüklere göre de e, uyarı sembolleri olduğunu söylüyor. <laughs> Yani çok tatlı evet ama hani şunu paket, ha, içerisi var. Okey, tamam. Eğer bu araçları sürebiliyorsak Enable Vehicles Plugin according to U E version. Chaos Vehicles'ı açıp bu araçları sürebileceğimizi söylüyorlar. Hemen bir test edelim bakalım. Evet, projemiz Stylized Truck Pack altına geldi. Hemen şuradan plugins'ten bir Chaos plugin'e indirelim. Chaos Vehicle. Chaos Vehicle'ı açıp e, araçların çalışmasını sağlayalım. Tamam, projemiz tekrardan açıldı.
Orta
Hemen bir demo map'ine girelim. Umarım blueprint'inizi kurmuşsunuzdur. Aracı test edebileceğimiz. Toplamda gördüğünüz üzere üç tane map. Oo. Ha, iki tane şey, spotlight atmışlar. üç tane aracımız var. Bu tarz engeller mengeller koyduklarına göre ben play'e bastığımda bu araç çalışacak, evet. Şimdi W'ye basıyorum. Gitmiyor. Ee, büyük ihtimal şeylerden kaynaklı, mappinglerden kaynaklı. W A S D ile arabayı götüremiyoruz. bire bastığımızda sol kapı, ikiye bastığımızda sağ kapı, üçe bastığımızda box diyor ama box ne bilmiyorum. Q'ya bastığımızda sola sinyal veriyor. E'ye bastığımızda ikisine de sinyal veriyor. Shift'le flashlight, T ile de kamera değişiyor diyor. Yani Anlamadım. Serbest moda geçiyor galiba. Tab'la first person'a geçebiliyoruz. Şimdi şu W A S D'yi bir çözelim hemen. Sıra seçtim. Şimdi burada move right ve move forward'tan alıyor büyük ihtimal. Hemen bir e, project settings'ten, input'tan şunların map'ini koyalım. Ya bu tarz input'lu şeylerde mutlaka şeyi beklerim ben. Burada hemen move forward. Yeni proje açtır yani gerekirse. Sıkıntı değil ki. Ben şuradan iki tane buna W, buna S, bu bir, bu eksi bir. Move right, E, D, bu A, bu da eksi bir. Bunları ekledikten sonra compile dediğinizde hatalar gidecek. Play'e bastığınızda da büyük ihtimal aracı kullanabilir hale geleceksiniz. Aynen öyle. <laughs> Araç birazcık sallantılı. Çok tatlı gidiyor gerçekten. Ses koymamışlar. Bu birazcık üzücü. Ya araç hemen devril. <laughs> Okey, güzel. Ee, bir de randomize edelim. Böyle arkası tamamen şeyle değişiyor. Bakın Chaos plugin ile olduğu için süspansiyonlar falan ayarlarını kendiniz yapabilirsiniz ama hani aracın kontrolü gerçekten funny diyebileceğimiz şekilde. Bu da böyle bir paketti. Bir sonraki pakete geçebiliriz. Dördüncü paketimiz Hospitality Pack. Bir kafe, restoran bilemedim. Ee, yani bu şeyin double A paketi, yani üç tane stilize paketten sonra nihayet. Tuvaleti var, mutfağı var, e, küçük bir böyle bahçesi var ve yemek hazırlandığı alan var. Bunlarla ne kadar etkileşime geçiliyor bilmiyorum ama geçilebiliyorsa çok rahat bir cooking simulator falan yapılabilir bu paketle. Onun dışında şöyle çöp alanı var. Bayağı mesh var. Yani şunlar işte Covid şeyleri bile var. Maske tak bilmem ne. Tuvalet sign'ları bayağı dolu bir paket. Ee, hemen incelemek istiyorum açıkçası performans açısından nasıl. Content'in altına Hospitality projesi geldi. Maps'ten hemen demo map'e girelim. Bu birazcık uzun sürecektir. Ben size pıt diye şimdi yüklüyorum. Evet, projeyi açtık. Işıl ışıl her yer, her yer sanki pavyon. Yani Unreal dört projelerini Unreal beşe geçirip mi Marketplace'e atıyorsunuz bilmiyorum. Ben bir ışık build'i alacağım. Çünkü paket gerçekten güzel bir paket. Ama bununla karşılaşacağımı düşünmüyordum. Bütün ışıklar da movable. Yani hiç oralı olmamışlar.
Ya gerçekten bütün ışıklar movable ya. Hiçbir şey demek istemiyorum. Ya ışık build'i alsan ne olacak? Işık build'i yok ki, play'e basıyorum direkt. Player start koymuyorlar paketlere. Yani istemiyorlar, bilmiyorum. Öyle düşünüyorlar. Play from here diyeyim. Tamam, en azından collision koymuşlar. Şimdi bütün ışıklar movable olduğu için tarz sıkıntılar yaşamak normal. Kapımız kapının <laughs> kapı büyük ihtimal collision'la falan çalışıyor. Şöyle bir alley var dışında. Çöp kovalarını atabileceğiniz. Yani şey güzel. Ee, baya baya bildiğim büyük ihtimal bir restoranı almışlar ve modellemişler gibi hissettiriyor. Şöyle bir dining alanı var. F on bire basayım. Rahat rahat görün. Şöyle bir barista alanı, sandviç hazırlama alanı var. Allah, her şeyin fiziği açık. Her şeyin fiziği açık. Şurada bir kanepe alanı var. Kanepesi birazcık garip duruyor. Böyle bir kanepe var mı bilmiyorum. Şurada bir yerde daha var. Tuvaleti var. Pisuvar. Aa, Covid'den dolayı bakın orada da. Abi bu yabancıların pisuvarların arasında panel yok mu ya? Işıkların patladığını görüyorsunuz. Büyük ihtimal benden Ray Tracing'i falan açmamı bekliyor. Ya da Lumen'i Mumeni de. Yemez Anadolu çocuğu. Böyle dışarıda pek bir şey yok. Hemen bir de üst katına bakalım. Ne varmış? Ya bayağı kaliteli. Yani ışığı çözeriz. Sıkıntı değil. Ama genel anlamda çok başarılı buldum ben. Hani şu e, etkileşimli vermeleri, collision'ın bu kadar düzgün çalışması. Mesela şuraya kafamı alıyor götürüyor. <laughs> Şeye bile collision koymuşlar. Ben bayağı beğendim bu paket. Şurada işte first person e, şeyde perspektifte çok rahat şurada mutfak simülatörü yaparsın. E, müşteri koşturursun içeriye. Müşteri sipariş, yani bir tane şurada N P C olur. Sana sipariş verir, alırsın. Masalara falan dağıtırsın. Burası da kadınlar tuvaleti. Ömrü hayatınızda girmedik demezsiniz. Buraya da sokmuş oldum. Bir sonraki pakete geçebiliriz. Epic Games'in yılbaşı hediyesi Modular Gothic Template. Yani, e, diğerki paketlere <laughs> nazaran bu paket çok çok başka bir boyutta. E, terrain'den dağlarına, taşlarına, işte proplarına yani triple A kalitede bir paket diyebilirim. E, bence çok şık, çok detaylı ve çoğu seamless materyallerden oluştuğu için kendiniz de yapılar kurabilirsiniz diye düşünüyorum buna. Ee, yani heyecanlandırdı beni diyebilirim. Diğer paketler birazcık meh geçti. Bu ay başarısız bence ama bununla telafi edecek mi? Hemen bir projemizi açalım bakalım. Gothic Template projesi content'in altında görünür. Eskiden Maps yazıyorlardı, artık Levels yazıyorlar. Ee, ya da belki şirketten şirkete değişiyordur, bilmiyorum. Herkesin kendi yoğurt yiyişi var. E, map'imiz açılsın.
Hey maşallah, hey maşallah. Ya <laughs> sadece bu şey değil. Bak bu üç D model level design paketi değil. Burada bir şeyler öğretilmiş yani. E, görüyor musunuz abi? Bak açtığım e, frame bu. Direkt sana bütün her şeyi gösteriyor. Karlar yağıyor. Burada hafif God ray'ler var. Sis var ve bunların tamamı bütünleştiğinde gerçekten çok kaliteli. Fog'u bir plane'in üzerindeki materyalle çözüyorlar. Şuralarda klasik fire particle'ları var. Karda Niagara particle. Hemen bir alt P yapıyorum. Şimdi gelelim sırt dediği yere. Ağaç chunkları çok tatlı. Şuradaki e, şeyi görüyorsunuz. E, perfect imperfection'ı görüyorsunuz. Ancak collision'larda yine problemlerimiz yok değil. Abi ben yürüseydim bari ya. Aa. Nereden geçeceğiz? Geçemedik. Buranın collision'ına bir bakalım. Gerekirse karakterin collision'ını kaldırırız. Ne oluyor? Oradan hiç yürüyemiyoruz. Pekala, şuradan yürüyelim. Baya baya collision'da problemler var ama çözülmeyecek şeyler değil onlar. Halledilir yani. Şuradan merdivene kadar gidebilsem. Yok, bu adam screenshot için yapmış bu level'ı. Yani gerçekten anlam veremiyorum. Şu ne abi? Bunun niye collision'ı var ya da yok? Bunlar ne yani? Ne bu? Fog değil mi bu? Ya Fog'un siz collision'ını kapatmadınız mı evladım? Ya süpersiniz ya. Ya her ay her ay başka bir şey yaşıyorum yani. Her ay başka bir şey yaşıyoruz. No collision diyelim, şu map'in içerisinde bir rahat rahat gezelim ne olur ha? Allah'ım ya Rabbim. Çok güzel abi. Çok güzel gerçekten yani. Yapanın e, yapan kişilerin diğer projelerine de bakacağım. Ya Elden Ring kalitesinde bir temple aslında. Yani şurada bir boss çıksa şaşırmazsın neden burada bir boss çıktı diye. E, bu ayın tartışmasız benim favorim. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Bir de şuradaki karlara e, ayakla iz bırakma cart çurt yaptım mı gerçekten müthiş. Şuradaki God ray'lerde büyük ihtimal plane'le falan çözülmüştür. Aynen. Plane'in üzerine bir şey atılmış. Bu mu ya God ray? Ha, instance instance çalışıyor. Bakın God ray direkt blueprint'le fake, hani ışıksız mışıksız God ray yapıyorlar.
Allah çok güzel. Ne diyeyim. Böylece beş paketi de bitirmiş olduk. Kapanışa geçebiliriz. Bu yıl için son kez de bu paketleri nasıl alacağımızı gösteriyorum. Şuradaki sarı boncuklara tıklıyorsunuz. Add to cart diyerek bu menüye nereden geliyorsunuz peki? Unreal Engine Marketplace, Free, Free for the Month'a tıklıyorsunuz. Sarı boncuklara tıklıyorsunuz. Sepetinize geliyor. Sepetteyken Checkout diyorsunuz. Yeni bir ekran getirmişler. Sağ olsunlar. Daha basalım. Toplamda dört bin iki yüz doksan T L'lik paketi ücretsiz aldığınıza dair bilgilendirme mesajında Place Order'a tıklıyorsunuz. Ve bu paketleri artık ömrünüzün sonuna kadar Unreal Engine projelerinde kullanabilirsiniz. Aralık ayının beş paketini sizlerle beraber inceledik. Sizlere şimdi sıralamamı söylemeden önce sizin tahmin etmenizi istiyorum. Aşağı yorumlara sizce sizin beğendiğiniz paket sıralaması ne? Direkt sayabilirsiniz işte beş benim için birinci ya da dört benim için birinci diye. Ben sayıyorum, kesinlikle Gothic Temple bir numara, yani kaç aydır belki de verilen en iyi paketlerden birisi. İkinci sırada Hospitality Pack var. Üçüncü sırada Stylized Dynamic Nature var. Dördüncü sırada Platformer var. Beşinci sırada da Stylized Truck Pack var. Ee, böylelikle sizlerle beraber bir senenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, geçen ay sizlere şey demiştim, işte belli bir beğeninin üstüne gelirse geçtiğimiz ayın paketleriyle size bir oyun yapacağım demiştim. E, Discord sunucumda olanlar oyunun geliştirilmesine dair bilgilere sahipler. Ama sizlere de hemen e, yaptığım oyundan küçük bir kesit göstereceğim. Büyük ihtimal bu hafta yayınlayamasam da önümüzdeki hafta yayınlamaya çalışacağım. itch nokta io'dan indirebilir hale geleceksiniz. Seneye görüşmek üzere. Hoşça kalın.